Günaydınlar. Günaydın canlarım. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Sıcaklarla aranız nasıl? <laughs> Umarım hepiniz çok iyisiniz. Arkadaşlar bu sabah ne oldu bilmiyorum. Acayip bir enerjiyle doldum. Aslında çok yoğunum. Çok fazla işte özel bakımlarım var. Ama dedim ki ya bu enerji varken YouTube'daki canım abonelerime, beni izleyenlerime, beğenenlerine, yorum atan canlarıma bu enerjiyi niye geçirmeyeyim, değil mi? Niye geçirmeyeyim? <laughs> Hemen bir video çekeyim dedim. Biraz sesim anca bu kadar toparlandı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu video ne videosu olacak? Bu aklınızdaki kişinin baş harfi, altını çiziyorum, baş harfi M, E, T, A, S, R, İ ise, tekrar söylüyorum, baş harfi o aklınızdaki kişinin M, E, T, A, S, R, İ ise, arkadaşlar bu video sizin için. Bu güzel enerjilerle çekiyorum. İlişki durumunuz farksız, kolektif bir açılım olacak. Zamansız zamanı hepsini niyet alıyorum. Yani sen bu videoyu ne zaman denk geliyorsan o aklındaki kişinin baş harfi M, E, T, A, S, R, İ ise bu video senin için. Bir desteden iki kişiye kadar tutabilirsin. Simurg benim aklımda eksim de var, o da var, bu da var. Ama baş harflerin hepsinden var diyorsan hepsinden koy kardeşim, hangisi olursa canımın içi. Zaten Venüs retrolarındayız. Ama ilk önce ne yapacağız? Tabii ki de tütsüleyeceğiz. Arkadaşlar ben adaçayı tütsüsü kullanıyorum arınma için. Evinizde adaçayı, defne yaprağı yakarsanız negatif enerjilerden arınırsınız. Evinizi kendinizi mutlaka tütsülemeyi unutmayın. Kem gözlerimiz var. Ay tütsüm de yanmıyor ama ay bu gözler çıksın diyorum. Ne diyeyim yani. <laughs> Rüzgardan yanmıyor ama <laughs> olsun. Yan. Yan. Bütün kötü enerjileri alalım. Hadi bakalım tütsüleyelim. Şöyle kartlarımızı bir tütsüleyelim. Deste seç yapacağım arkadaşlar. Sen kendi destene hangisine, işte ismini söyleyerek odaklanmanı istiyorum. Tabii şöyle büyücü formunda. <laughs> Hadi bakalım. Ay Barbie modası varmış. Ben öyle çok modayı bilmiyorum arkadaşlar. 80 kuşağıyız biz. Bizim klasik 80 kuşağının tırnaklarını yaptım. Diyorlar ki ay sen diyorlar Barbie'ye uydun. Ne Barbie'si? Bizim zamanımızda neler vardı? Barbie de ne?
Evet, o bebeklerle büyüdük. Ay böyle kötü enerjiler, kem gözlerden, negatif ilişkinizde olan her şeyden tüsüledik. 7 7 7'yi aktive ediyorum arkadaşlar. Yani sen bu videoyu izliyorsun ama ben bu enerjiyle ne yapıyorum? 7 7'yi de aktive ediyorum. Şöyle tüsümüz bak nasıl geliyor tüsü bu tarafa bak yani. Demek ki sizin bu aklınızdaki kişilerle yine bir vukuatlarınız var demektir. Ay gevezeliğim üstümde yine. Hadi bakalım. Şimdi hazırsan. Ojelerim de buna da şey olmuş. Geçmiş. Ay ne güzel tüsü kokuyor. Vallahi adı çayı çok güzel. Bak ne diyor? Diyor ki sabırla bekle. Ay bu kolektifin başında Allah'ım siz yine ekslerinizi tuttunuz ya da ilişkinizde problem var, sabırla bekle diyor. Alttaki kartımız. Ay bunda ne gelecek ona da bir bakalım. Hadi bakalım. İlk adımı senden bekliyorum. Ay bu aklınızdaki kişiler niye bu kadar bencil? Niye böyle siz pop popladınız ha? Hadi bakalım. Destelerimize bakalım. Allah düz ters neyse şöyle yine düz olarak alıyorum ama içinde ters varsa öyle kabul edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlk karta da bakacağım. Hadi bakalım. Vallahi tüsü böyle böyle geliyor. Enerjimiz çoğalıyor. Hazır mısın? Haydi Simurg başta 4 dakika oldu diyorsun eminim. Hadi bakalım. Ne diyoruz? Baş harfi. O aklınızdaki kişi kaç kişi olursa olsun hepsine desteği koy. Ama kim için? Bak baştan söylüyorum. Enerjilerde alma verme dengesi kaçtığı zaman ilişki olsun her konuda olsun ne oluyor? Sıkıntı oluyor. O yüzden abone olan olacak, beğenen, yorum atan yani benimle aynı frekansa dahil olan herkes için geçerli. M, E, T, A, S, R, İ harfli. Bir destede sadece iki kişi tutabilirsin. Hepsini ayrı ayrı tutabilirsin. Eksin olur, dargın olur, flörtün olur, belirsiz bir ilişki olur. Aklında kalmış bir insan bile olabilir. Hiç fark etmiyor. Ay şu da şu olsun dediğin bir insan da olabilir. Bu videolar arkadaşlar ne denk geliyorsan mutlaka senin duyman gereken bir şey var. O yüzden bu video sana denk geliyor. Ya da abone olduğun için <laughs> geliyor, fark etmiyor. İzle diye. Hadi bakalım. Onun ismine odaklan. Desteni seç. 1, 2, 3. destan. Klasik, modern ve de vinç. Susuyorum. Onu düşün ya da onları düşün ve desteni seç.
Desteğini seçtiğini umuyorum. Şimdi birinci desteği seçenler. Evet, ilişkinizde bakın desteğin başında ne olduğunu bilmiyordum. Çünkü ne yaptık? <clears throat> Tüsüledim filan. Ne de kaldıysa. Böyle derin üzüntüler, üçüncü kişiler, üçüncü ilişkinize dahil olan durumlar, yaralı konularınız varmış. İkinci desteği seçenler, şu anki enerjisini söylüyorum. Çok duygusalsınız, çok depresyondasınız, çok belirsizsiniz. Üçüncü desteği seçenler, ilişkinizde ağır adımlarla ilerledi ya da ağır biraz soğukluk olduğunu söylüyor. Bakalım nedeni, niçinini göreceğiz. Bu böyle bir enerji karmasında yaşıyorsunuz arkadaşlar. Tabii biz bunları ne yapacağız? Şifalandıracağız. Özel bakımlar için Instagram'dan yine Simurg Astrid'den bana ulaşabilirsiniz. İlişkilerinizi şifalandırabilirsiniz. Orada daha detaylı, böyle daha yoğun bir şekilde görebilirsiniz. Hatta işte canlı yayın yapıyorum. Başka sosyal platformda dün baktığım bir kişinin hemen akşam geldi. Simurg dedi, sana baktırdım. Bir saat sonra telefonuma bir baktım ki beni aradı. Hakikaten üzgünmüş, dediğin gibi dedi. İşte özlediğini söyledi. Dedim sen niye üzülüyorsun? Ben varım diyorum. Size de diyorum üzülmeyin, ben varım. <laughs> Ben varım. Haydi bakalım. O kişinin ismini 3 kez niyet al. Aldın mı? 3 kez ismini söyle. Abone olmadıysan abone ol. Beğen. Onun baş harfini hatta mühürle ya. Mühürle videoya kalsın. 7 7 7 aktif ettim de aldım kabul ettim de ne çıkarsa çıksın arkadaşlar. Yani bazen çıkması gereken, bilmeniz gereken şeyler olacak. Hep her şey toz pembe değil. Hadi bakalım. Niyet aldıysan ben de zamansız zamanı karıyorum. Bu videoyu her zaman izlediysen benimle aynı frekans etkileşimde olan, yani abone olan, beğenen, yorum yapan herkes için geçerlidir. O aklınızdaki kişi size bilinçaltında ne söylemek ister, söyleyemediği neler var? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Hadi bakalım ne söylemek istermiş sana? O aklındaki kişi. Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki diyor. Senin değerini, kıymetini biliyor. Bilmediyse, Simurg benim eksim diyorsa anlamış. Anlamış. Biraz pişmanlık mı kokuyor sizce? Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Oo, çok güzel. Ay korkuyorum, bir tane daha çekeceğim ama çekmek zorundayım. Ve diyor ki yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Şimdi bakın.
Şimdi bu M, E, T, A, S, R, İ harfleri başlayanın şunu söyleyeyim. Bir kez senin değerini anlamış. Seninle ciddi adımlar atmak istiyor. Arada belki problemler olabilir, belki eksin olabilir, belki yarım kalmış bir hikayen olabilir ya da hiçbir şey başlayamadı, belirleyemediği bir durum olabilir. Ne olursa olsun bir araya geleceğinizi ya da benim bir ilişkim var Simurg diyorsan, ben sadece yakın olası geleceğe bakmak istiyorum dersen senin kıymetini üst seviyeye taşıyacağını ve artık adımlarını ciddileştireceğini söylüyor. Yani artık ilişkinizin ciddi bir boyuta geleceğini, eksinse de ne yapacak arkadaşlar, bir araya geleceğini, artık bilinçaltında senin kıymetini, değerini anlayan bir ruhtaşın olsun, ruh eşin olsun, ikiz alevin olsun ya. Vallahi o aklındaki kişi de çıktı. Hadi bakalım yakın olası gelecekte o aklınızdaki kişilerle sizi neler bekliyor? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Aldık, kabul ettik. Hadi bakalım ne bekliyor? Arkadaşlar ben sırayla gidiyorum. Bazen insanların desteği çektiklerini görüyorum. Sırayla gitmiyorlar ama bir algoritma vardır. Yani hayatın nasıl bir düzeni varsa da hani böyle desteleri seçe seçe ay iyi geliyor, sonu geliyor diye olmuyor. Ne sırasında geçiyorsa o sıra geçerlidir. Yani ne görüyorsak odur. Ah, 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 ah. Ay ay bir kart daha. Aman bir kart daha. Ay olamaz bir kart daha. Ah, bulacağız. Son kart. Ne çıkarsa bahtınıza. Ay lanet. <laughs> Bir tane daha çekeceğim, sinirlendim buna. Ya bu deste ne böyle ya? Ay bu size yalan söylemiş olabilir, ihanet etmiş olabilir, bağımlılık geliştirmiş olabilir, takıntı geliştirmiş olabilir. Bu aklınızdaki kişiyle siz de bir takıntı, bağımlılık geliştirmişsiniz, tamam mı? Bu desteği seçenler bir takıntı, bağımlılık var. Evet, beklenmedik bir takım olaylar olacak, tamam mı? Aslında sizinle barışmak, konuşmak, bir şeyler yapmak istiyor ama bu işte elini kolunu bağlamış, böyle ne yapacağını bilemiyor. O yüzden de adım atmıyor. Adım atmıyor, bekliyor, bir şeylerin bitmesini, bir şeylerin olgunlaşmasını istiyor. Çok öfkeli bir insan ve senin şu anda ben bu desteği seçenler eksleri ya da artık yarım kalmış bir hikayeleri var. Çünkü bu insan yanlış yapmış, yalanlar söylemiş, ne bileyim oyun çevirmiş, kırıcı konuşmuş, kırıcı tavırlar yapmış ve senin kaybettiğini biliyor. Biraz da olgunlaşmamış, biraz da öfkeli. Bu insan bir çıkış, bir yol alacak ama seni stopluyor, seni izliyor. Ya Simurg benim bir ilişkim var diyorsa bu insanın çok seni üzmüş. Yani bu insan seni fazlasıyla üzmüş, fazlasıyla derin yaralamış. Yani bizim bir olurumuz var diyorsan evet bilinç altında bir şeyler toparlanıyor ama bu enerjide, şu anki enerjide Duygularını saklayan, gizleyen, hep kendini savunan, hep böyle zeytinyağı gibi üste çıkan bir insan var. Harf verdik ama burç da vereyim mi arkadaşlar? Seviyorsunuz siz burcu. Ya sen çok kırgınsın. Ya sen bir ayrılık eşiğindesin ya da ayrıldın. Ama geri dönüşü var. Bak çektim, çok kart çektim. Bu insan, bir şey söyleyeyim mi? Toksit. Yani ilişkin varsa hep kırıcı, hep kırılıyorsun, hep bir şeyleri sen çabalıyorsun, hep uğraşıyorsun. Evet, bir dönüşü var bu insanın ama bunu bir kez daha düşün diyelim. Evet, yakın geri dönüşte yeni bir sayfa, yeni bir dönüşüm olacak. Hayırlı mı diyelim? Yeni sayfanız hayırlı mı olacak? Dönüşü hayırlı mı olacak? Bir kart daha seçiyorum. Hadi bir kart daha, dayanamıyorum. Yani pozitif bitirmek istiyorum ama sizin ilişkinizde bak arayı bozan birileri var. Yani bak dönse bile bunun hayatında anne etkisi, eski sevgililer, ne bileyim birilerinin etkisi, üçüncü kişiler, kara kediler var. Sen zaten kıskançsın, sen zaten öfkelisin, sen zaten bir şeyleri dengelemek istiyorsun ve bu insan hep böyle üste çıkıyor ve böyle bir durum var. Yani Simurg ne tavsiye edeceksin? Bilinçaltı çok güzel ama enerji kartlarımızda belki de şu an ayrılıktasın, ne yapacağını bilemediğin enerjilerdeysen de benim sana tavsiyem biraz dik dur. Kararlı dur, dik dur diyorum. Hadi bir kart daha seçeceğim. Dayanamadım ya. Son kartımız olsun. Ne çıkarsa bahtınıza. Bu deste gerçekten sıkıntılı bir deste. Al sana adım atacak. Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bu bitmez bu ilişki. Bittiyse de yine gelir, yine gider. Yine gelir, yine gider. Yine gelir, yine gider. Yani evet yine adım atacak sana ama senin biraz kararlı durman gerekiyor. Sen bayağı da enerjini de çekmişsin. Artık sıkılmışsın, yorulmuşsun. Ya da ayrısın, ümidin kalmamış ama bu sana yine adım atacak. Mesajla. Artık sen ne istersen o olacak ama yani benim sana tavsiyem, evet bilinçaltı güzel ama biraz da bunun enerjilerini toplamak için ne yapman lazım? Bana ulaşıp şifalandırman lazım. Burç. Oğlak burcum var. Yengeç burcum var. Evet, baş harflerini verdim ama bu burçlarda olabilir. Akrep burcum var. Acayip derecede bir kılıç enerjisi görüyorum. Kılıç enerjilerine. Yani nedir bu? Terazi, kova, <clears throat> ikizler burcunda olma ihtimali var. Aha, Başak'ım da saklanmış, bir tane Başak burcu var. Sen de olabilirsin. Senin burcun da olabilir. Bu enerjilerde yani bir toksit ilişki, küssen bile barışırsın ama yine aynı şeyleri yapar. Ne yapmanız gerekiyor? Bu enerjiyi değiştirmeniz için arkadaşlar sizin tavrınızın net olması gerekiyor. Hemen affetmeyin ya da hemen bir şey yaptığında şey yapmayın. Yani biraz kararlı olun. Al, sessiz ol. Yani ne bekliyorsun?
Kendini güvenceye al. Başka? Aşk gelecek. Diyor ki sana tavsiye veriyor. Bu deste evet sıkıntılı bir deste. Bilinçaltı güzel olsa da kartlarımız yakın olsa gelecekte. Sıkıntılı gelse de gitse de sürekli gel gitli bir insan. Diyor ki sen sessiz kal. Yani oynasın. Bütün zarflarını göstersin. Sen kendini güvenceye al. Kendini güvende al. Bekle. Beklersen o aşk o zaman gelecek diyor. Biraz sabır gösterin. Biraz kararlı durun. Hemen hoş geldin mucuk mucuk yapmayın. Ya da ilişkinizde şu anda bir ilişkiniz varsa hemen onun dediğini yapmayın. Siz birey olduğunuzu gösterin ona bence. Direkt söylüyorum. Ay üzücü çıktı ama gerçekler böyle. Hadi bakalım. İkiyi ne dedik arkadaşlar? Siyah dedim değil mi? Hadi ikinci deste siyah dediğim diyorum. Hadi niyet al. Niyet al. Hadi bakalım. Aklındaki kişi B, E, T, A, S, R, I harflerindeyse onun baş harfini D adıyla birlikte 3 kez söyle. Abone olmadıysan abone ol, beğen, yorum yap. Ay bu öbür enerjisi var ya, öbür kartın sıkıntılı ya. Sıkıntı bastı, güzel enerjideyiz. Hadi bakalım sizde güzel şeyler çıkması umuduyla o aklınızdaki kişinin 3 kez ismini tut. Zaman zamana niyet aldım. Sana ne söylemek ister? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göstersin, ışık olsun. Mutsuzum diyor. Başka? Ne yaptın da mutsuzsun? <laughs> Niye mutsuzsun? Neden mutsuzsun? Hadi bakalım. Ay gelmedi. Ay bilinçaltını saklıyor. İkisini de alıyorum arkadaşlar. Diyor ki ailemle, çevremle sorunlarım var. Mutsuzum diyor. Ama seni seviyorum diyor. Ay aldım, kabul ettim. Bu biraz çevresiyle, ailesiyle sorunları olan bir insan. O yüzden de mutsuz. Belki sensiz mutsuz ama seni seviyor. Ay kıyamam. <laughs> Hemen de kedi olduk. İşte böyle olmasın klasik deste. Hadi bakalım onun 3 kez ismini söyle. Niyetlenelim. Yakın olası gelecekte aklındaki kişiyle o tuttuğun M, E, I, T, A, S, R, I harfli yakın olası geleceğinde ne var? Kartlarımız en doğru bir şekilde bize yol göstersin, ışık olsun. Aklım kafam o kadar karışık ki bunun etkileri var. Çevre, aile etkisi olabilir. Bu yüzden seni böyle bekleme enerjilerine sokuyorum diyor. Biraz bekliyor musunuz bir şeyler olsun diye? Çok böyle seni görmezden mi geliyor? Böyle bir hayal kırıklığın mı var bununla ilgili? Çok duygusalsın, çok takıyorsun. Yani aklın kafan karışık. Bir ilişkisi olanlar ne yapacağını bilemiyor. Eksler işte yarımlarsa hani ilişki durumuna göre kafan karışık, hayal kırıklığına uğramışsın. Pişman olacak. Yani bir pişmanlık enerjileri çalışacak. Bu üzmüş sizi çok.
Yani aranızda böyle pişmanlık dolu enerjiler, bekleme enerjileri, ümitsizlikler, akıl, kafa karışıklığı o kadar karışık ki karman çorman. İlişkin de olsa, eksin de olsa karman çormansınız ya. Hep böyle bir şeyleri bekliyorsunuz. Hep bir şeylerin bekleme enerjilerini. Bir ümitsizlik, bir hayal kırıklığı, bir çaresizlik, işte bir takıntılar, ben haklıydım, sen haklıydın, depresyonlar, yani bir pişmanlıklar, geceleri uyuyamamalar. Ay, ay benim enerjimi <laughs> aldınız. Ben bakış falan duracağız inşallah. Bitiyor. Bitiyor. Bitiyor, yükseliyorsun. Bitiyor, yükseliyorsun. Evet, kavgalarınız var. Bak, ne yaşarsanız yaşayın. Çok zor dönemlerden geçiyorsunuz. Çok zor uğraşmışsınız. Çok emek vermişsiniz. Çok hayal kırıklıkları, çok bekletilmişsiniz. Çok üzülmüşsünüz. Eksinse zaten yemiş bitirmişsin. Aklı kafası karışık. Yani sen ne yapacağını bilemiyorsun. Kuzum toparlan. Özellikle beşli vakitlerde 5 gün, 5 hafta, 5 ay, 5. aydan beri bir sıkıntınız varsa, bir kavgalarınız olduysa, sen belki de evlenmek istiyorsun onunla. Bir birliktelik istiyorsan, ay ay çok güzel. Ay, Allah seni ne yapsın? <laughs> Bir karar verecek, bir karar verecek, geri dönecek ama bak bunda ilişkide sıkıntı var. Ailesi olur, çevresi olur, üçüncü kişiler olur. Bir sıkıntı var. Dönmek istiyor ama döndürmeyen enerjiler var bunu. Kendi istiyor, sorunları var, problemleri var. Ya ayrılık var. İlişkisi olanlar ayrılabilir. Ayrılarda adım isteyenler. Ya bu insan var ya, senden ayrıldıysa perperişan olmuş. O üçüncü kişilere uydu gittiyse beter olmuş, beter olsun. Ya da şu anda ilişkinizde çok büyük bir sıkıntı var ise ondan kaynaklanan arkadaşlar şu anda o da üzgün, pişman, duygularını göstermiyor, inadı ediyor. Adım atmak istiyor ama kibir, egosundan taviz vermeyen bir karakter. Ama ne olacak? Yola gelecek. İnşallah bu bakımdan sonra o elinizi kolunuzu bağlayan durumlarda kader çarkınız çalışsın. Son kartım. Eylemler, kararlar olacak. Kaderinde var senin. Kaderinde var. Üçüncü kişiler de olsa, sıkıntılar da yaşarsan bir kaderinde bir eylem var. Hadi bir kart daha. Bitiriyorum. Hay Allah seni ne yapsın. <laughs> Yedim bitirdim. Bu ne? Seni seviyorum diyor ya. Engelin varsa engeller kalkacak. Bir kadersel olaylardan sonra bir karar vereceksiniz ve eylemlere dökeceksiniz.
Aşk ile şifalansın diyorum. Arkanıza bırakın. Geri dönüşü var. O engelliyor sizi. Yani bak, ilişkiniz varsa üçüncü kişi engelleri var. Yani bu ailesi olur, çevresi olur, kendisi olur, maddi maddi problemler ya da ilişkinizde derin yaralarınız olur. Hiç fark etmiyor. Bu yüzden pişmanlıklar, ne bileyim üzüntüler olabilir. İlişki durumuna göre al diyorum. Ama kaderinde tekrardan kavuşmak, birleşmek, çözüm üretmek var. Siz bu durumları aşacaksınız. İlişki olanlar kaderinde var. Ayrılar, engeller kalkıyor, kavuşmak var, iletişim var, her şey olacak. Evet, çok zor bir süreç, çok zor bir ilişki ama bunun üstesinden ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz. Neden geliyorsunuz biliyor musunuz? Seni seviyorum diyor. Kadar. Ay şifa olsun. Aa, ne kadar kötüsünüz kolektif. <laughs> Hadi bakalım, şifa olsun, şifa, şifa. Hadi bakalım. Seçtik. Dileğin oldu. Başka bir şey çekmiyorum. Ya dileğin oldu bak. Evet, çok zor oldu ama oldu. Dileğin oldu. Dileğin olacak. Zaten seni seven bir karakter ama yaşadığı çevresi, sıkıntıları, ne bileyim o üçüncü kişileri ya da Simurg var bir üçüncü kişi diyorsan hayatında onlar hepsi çıkacak, merak etme. 10 gün 10 hafta 10'lu vakitlerden onun pişmanlığını da yaşayacak. O akıl kafasını karıştıranlardan da çıkacak. Hepsi olacak. 10 gün 10 hafta 10. ay 10 ay içerisinde dileğinde olacak. Ne istiyorsan o olsun. Aldık, kabul ettik. Yaz dileğini. <laughs> Kavuşmak, siyah deste, evlenmek istiyorum. Geri dönmesini istiyorum. Aramasını istiyorum. Yaz. Yani böyle aktive et bir şeyleri. Haydi bakalım, bu deste güzel. Çok sıkıntı yaşamışsın ama sıkıntılarına değdi. Haydi mavi desteği seçenler gelin bakalım. Hadi bakalım, aklındaki kişi iki kişiye kadar tutabilirsin. M, E, T, A, S, R, I ise abone olduysan, beğendiysen yorumlara da onun baş harfini mühürle bakalım. O aklındaki kişi sana ne söylemek ister? Onun bilinçaltında sana dair neleri var? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Aldım, kabul ettim. Hii, seni kaybetmekten korkuyorum. Oo, ilişki durumu farksız. Hii, diyor ki saf sevgiyi bir tek sende buldum. Ay, kıymet mi anladın sen? Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Tamam, ben bir ex, yarım kalan bir ilişki kokuyor. Pişman, pişman. İlişkinde olsa sana yaptıklarından dolayı da pişman. Artık senin kıymetini de anlamış. Ah, gitti yollar ters yollarmış, çözmüş. Aferin, bilinçaltında bunu sana <laughs> söylemek istiyorum ama bakalım tarot kartlarımızda ne söyleyecek. O aklındaki kişi M, E, T, A, S, R, I ise yakın olası gelecekte onunla ne yaşayacaksın? Kartlarımı en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Aldık, kabul ettik.
İlişkinizdeki problemler. Evet, sen belki evlenmek istiyorsun. Belki hayal kırıklığını yaşadın. Belki bununla ilgili bir sıkıntı yaşadı. Bu ilişki sanki biraz böyle bitmiş, yarım kalmış bir ilişkide yeni bir başlangıç olacak. Hiç sıkıntı etme. Ya da 4 aydır problemlerim var. Sen kırıldın, üzüldün. Bir kez stokluyor eğer eksilse ya da iş problemleriniz oldu. Bir perişanlık yaşamışsınız. Çok bir sıkıntılar, yani seni mahvetmiş bu. Seni üzmüş. Böyle hayal kırıklıklarına uğramış. Ne bileyim, bir şeyleri dengeleyemiyor. Bir şeyler hep yarım kalmış. Ya da kartlarım ters geliyor. Ay, kartlarım ters geliyor. Arkadaşlar bunu tekrar alıyoruz. Bozuyoruz. Bakın <laughs> bozmak zorundayım. Çünkü kartlarım ters almışım. Tekrar karıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bak bir kartlar ters almışsam, ters geliyorsa, bak bunlar yaşanmadıysa bazı tersliklerin artık düze çıkacağını niyet alalım. İlişki durumunun farksız olup da bazı o aksilikler, o yaşadığınız durumların biteceğini ve böyle bir enerji döngüsünde hani ters esen rüzgarlar var ya, ilişkinizde problemler vardır düzeleceği ya da eksindir geri döneceği niyet alıp o kişinin METASRI ise tersi olan her şeyin düze akması niyetiyle, evet ayrısın, sana karşı uzak, sana karşı soğuk olan o kişinin sizle tekrar birleşmesi, tekrar kavuşması, tekrar bir araya gelmesi var. Çünkü bu bak seni engellemiş olabilir ya da sana soğuk davranabilir ama senin acınla yaşıyor. Evet, seni çok kırmış, çok üzmüş, böyle araya birileri girmiş, anası olabilir, eski sevgilisi olabilir ya da kara bir kedi girmiş. Ne olursa olsun ya da gitmiş ya da şu anda ilişkinizde böyle bir şüphelerin bile olabilir. Yani bir acı, bir kırgınlığın var ya, bitiyor, bitiyor. Bak ben ne dedim size? Kartlar ters geldiyse bitiyor ama senin hala ona inancın olmayabilir. Yani ilişkin de olsa artık inancın yok. Aklın, kafan, duyguların çok karışmış olabilir. Bu durumlar, her şey bitiyor ya. Bitiyor. Bak ya nasıl bir şey böyle bitiyor. Her şey düzelecek, merak etme. O biraz kibirli, egoist, bencil ama perişan olmuş. Diyor ki ben böyle yaptım ettim sana ama perişanım diyor. Sana aşığım diyor. Hey, kurban ben ne dedim? Bu setenler dönecek dönecek. Kartım bile ters gelmiş. Şu andan itibaren dönecek bu ya.
Burada bırakıyorum. Hiç ileriye gitmiyorum. Çünkü bak diyor ki ben sana kibir, ego yaptım diyor. Bencilce davrandım diyor. Ama diyor ben sana aşk var diyor. Bu aklım kafam karışıklığı diyor. Gidiyor diyor. Evet birileri girdi aramıza diyor ya da bir şeyler oldu diye kara kedilerle. Sen ümitsizliğe düştün ama düzelecek diyor. Biz ne kadar da ayrı olsak, ne yaşarsak da birleşeceğiz diyor. Zaten hak etmediği şeyler yaşatmış, üzgün olduğunu, zaten sen çok sevdiğini, artık kaybetme korkuların enerjilerinin girdiğini, aşkla olacağını söylüyor. 6 gün, 6 hafta, 6 ay. Öbür desteğindekilerini, burçlarını vermedim arkadaşlar. Çünkü beni deli etti. <laughs> Deli etti. Bunu da vermek istemiyorum. Çünkü bu çok naif bir şey çıkmış. Sanki bu kişi böyle evet egoist, bencil bir kişi olabilir ama ruh alev ikiz bağlantısı olan bir insansın. Yani o tuttuğun kişi senden ruh alev ikiz bağlantısı var. Her şeyin de zaten farkında. Yaptıklarının da farkında. Bu yollardan dönecek. Bu kibrini, egosunu bırakacak. Çünkü perişan olmuş. Stokluyor. Eksinse stokluyor. Bu aşk başlayacak. Eğer simurg ilişkin var, belirsiz, ne yapacağım bilmiyorsan aşkın tazelenecek. Ya da flörtüm var diyorsan aşk kapına gelecek, sevgili olacaksın. Bu durumlar, kafa karışıklığı, her şey bitecek. Diyor ki biraz kaynağına in. Biraz kendini arındır. Yani tüsüle işte, tüsüledik. <laughs> Yüreğindekilerini güzel söyle. Kendini güzel ifade et ki I love you baby olsun. <laughs> Aldım, kabul ettim, şifa olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.